Bir Serpil Hanım'a gidiyorum, bir Banu Hanım'a gidiyorum ve o sırada iki evde de şunu konuşuyoruz. İkimiz bir araya geleceğiz ve onu mahvedeceğiz diye. Ben böyle sözler veriyorum. Onun ne mal olduğu ortaya çıkacak filan. Bu hınçla en son Banu Hanım dedi ki ben dedi şey yapamam dedi, bunu dedi kesinlikle yapamam dedi. Çünkü dedi ben dedi yemin verdim dedi. Yemin verdim deyince ben inançlı da bir insan. Ben orada durdum çünkü artık bu inançla, inanç geleneğiyle ilgili yapacak bir şeyim yok. Son anda tam kapıdan çıkıyordum. Dedim ki onu ben devraldım dedim. Yemini mi?
Yemini.
Yemini ben devraldım dedim. Olur mu öyle şey dedi. Bazı durumlarda oluyor. <laughs> Onu ben dedim devraldım. Tamam o zaman geleyim şekerim. Çünkü o da böyle bir fırsatı kaçırmak istiyor. Sonu söylüyorum, uzatmayacağım. Sonu şu, o izlediğin program bittiğinde ben gel gömleğimi falan çıkarıyorum. Vücudumda belimin bir bu tarafı bir bu tarafı, yani bir Banu Hanım'ın bir Serpil Hanım'ın oturduğu taraf kıpkırmızı.
Çimdiklenmekten mi?
Evet.
<laughs>
Söyle falan filan. Fakat program başladığında dedim hiç geçinemiyorsunuz falan ilk laf. Aa! <laughs>
Nereden çıktı?
Ne haber Banu? Ay ne kadar oldu görüşmeyeli, çok güzelsin falan. Ya bu inanılmaz.
Aslında biz geçtiğimiz yıl Gain için bir Banu Alkan serisi hazırlamıştık. 2 bölümlük. Orada da onu araştırırken fark etmiştim. Nazmi Özer tıpkı sizin taktiğinizin aynısını uygulamış. Bu İkiliye Dikkat filmini onları ikna etmek için Emek filminin sahibi. İkisine de gidip bu filmde senin bir numara olduğunu ve onun yanında hiçbir şey olmadığını kanıtlayacağız diyerek ikna etmiş.
Ya. Fakat biliyor musun ki belki birbirlerini çok sevebilirlerdi.
<laughs> Aklın yolu bir.
Yani belki de
Elbette.
Bence sektör onları o hale getirmiştir.
sektör, evet, bu
Tabii.
Aynen.
rekabetle.
Tabii tabii.
Çünkü sinema, ben sinema
Zaten az önce...
Millet birbirini gaza getir.
filmini hatırlıyorum oynadığı zamanı. Yani şeydi, bu nasıl olabilir filan.
Aynen.
Çünkü iki müthiş kadın.
İşte bunun erkekler arasında yaratılmaması mesela beni çok her seferinde şaşkınlığa uğratıyor. Yani çok böyle nadir örnekleri var. İşte mesela Mahsun Kırmızıgül'ün İbrahim Tatlıses'in karşısına rakip olarak çıkarılması vesaire falan gibi. Ama az önce bahsettiğiniz yani o medyadaki tekelleşme ve bir yandan da bunun hep erkek egemen bir biçimde gerçekleşmesi. Bugün işte artık bir Me Too'nun kaç sene önce yaşandığı yeni bir dünyada yaşıyoruz diyebiliriz.
Tabii.
Başka bir algıyla yaklaşıyoruz.
Amerika'da bu konuyla ilgili yani onların kendi medyasının geçmişini eleştiren çok fazla iş yapılıyor. Bu geçtiğimiz yıl Secrets of Playboy diye bir orada büyük olay yaratan bir belgesel serisi çıkmıştı ve aslında kadınların bu düzen içerisinde, yıllar içerisinde nelere maruz bırakıldıklarını çok iyi şekilde anlatıyor ve hep bir anahtar mesele gerçekten o iki parlayan genç insanı ve bunların hep cinsiyeti kadın, hep onları karşı karşıya getirmek ve oradan doğan rekabetten faydalanmak.
Çünkü yapımcıların çoğu, program yapımcılarının çoğu, film yapımcılarının çoğu, albüm yapımcılarının çoğu erkek.
Aynen öyle ve bu işte güç
Evet.
Bu yüzden
Erkek
eşitsizliğinden kaynaklanan.
bu güçlerini kullanmak için de kadınları bir şey yapmaya çalışıyorlar, manipüle etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Çok fazla suistimale açık bir sektör.
Birbirlerine düşürmeye çalışıyor. Aynen öyle.
Evet.
Kadınlar arasında da buna eyvallah diyenler olabiliyor, demeyenler de olabiliyor.
Aynen öyle.
Ama Türkiye'nin en büyük problemi bence yıllardır olan bir şeyden bahsedeceğim. Ne olursa olsun bir taraf olmayan bertaraf edilmeye çalışılıyor. Yani bu inanılmaz bir gerçeği Türkiye'nin.
Bir taraf olan daha da.
Bir taraf olmayan bertaraf edilmeye çalışılıyor.
Ha, bir taraf olmayan ha.
Yani muhakkak bir cemiyetin, bir grubun, bir kuruluşun, bir tarikatın, bir cemaatin, bir medya grubunun,
Doğru.
Bir topluluğun falan birileri.
Sırtını yaslamak gerekiyor değil mi? Evet.
birilerinin yani muhakkak bir grubun tarafı olmak, onun o grubun içinde olmanız isteniyor. Ya, bu gerçekleştirilmeye çalışıyor ve tek başınıza kaldığınız zaman gerçekten hayat zor oluyor. Ama ben kendi adıma konuşayım. Bugüne kadar hiç kimsenin tarafında ve hiç kimseye ait olmadım.
Evet.
Hiçbir kuruma, hiçbir kuruluşa, hiçbir cemaate, hiçbir tarikata, hiçbir şekilde yani. Ne hükümet de dahil olmak üzere. Yani var olan hükümet kimse o zamanlar.
Peki bunun ama görüldüğünü ve bilindiğinin farkındasın değil mi?
Yani bence de görülüyordur. Çünkü böyle yaşayan insanlar var yani.
Görülüyor. Görülüyor. Az sayıda.
Çok var hem de.
Az sayıda.
Az sayıda ama yine de bizim için çok.
Yani mafya ile ilişkin yok, siyasi ilişkin yok.
Hiçbir şekilde.
Dolayısıyla korunmasızsın, korunmasızsan yalnızsın zaten. Her işini çözer.
Aynen öyle. Yani bu Türkiye'de maalesef çok oturmuş bir sistem. Biraz bu son dönem sosyal medyasıyla, bağımsız hareketlerle biraz daha kırıldı, güçlendi.
Güçlen şey, evet.
Çok sesli hale gelebiliyor biraz.
Yani çok çok sesli hale gelindi.
Evet.
Bence sosyal medyanın, internetin diyeyim kabaca ya da genel anlamda Türkiye'ye yaptığı en büyük faydalardan bir tanesi bu oldu.
Şimdi biraz menajer mafyalığı ve yapım şirketi mafyalığı bunun yerini alıyor.
Her zaman var.
Her zaman var.
O olmaya devam edecek yani, yapacak bir şey yok ama bunun iç karşısında da olacaklar olacaktır.
Evet. Evet, bağımsızlar bir de şey yani.
Çünkü o insanları da var eden halkın ta kendisi olacaktır.
Evet, karşılığını yat.
Dolayısıyla da onların da gitmesi hiçbir zaman şey söz konusu olmayacak.
Mesela benim
Çok özür dileyerek bir şey hatırlatayım mı sana?
Lütfen efendim.
Yıllar evveldi, daha benim ilk çıktığım zamanlar Okan'ın programında da aynı şeye maruz kalmıştım. Maruz kaldım dediğime bakma, tırnak içinde söylüyorum bunu. Atilla Taş'la kıyaslanıyordum. En iyi çıkış yapan şarkıcı ödülü verilecekti.
Kral TV gecesinde benim görüntümün üzerine bütün salon yıkıldı alkıştan. Ondan sonra Atilla Taş çıktığı zaman da ha ha oldular.
Anons edildi.
Bunu asla Atilla'ya herhangi bir şey söylemek adına söylemiyorum. Ben Okan'ın programında da bunu şöyle cevaplamıştım. Okan demişti ki bu seni biraz üzüyor mu ya dedi. Dedim ki hayır. En iyi çıkış yapan erkek şarkıcı ödülü Atilla Taş'ın olmalıdır. Çünkü hakikaten adam meyhanede masanın üstünde bile dans ediyor magazin şeylerinin karşısında. Ben hiçbir yerdeyim. Yani baktığın zaman. Ama çıkış yapan en iyi erkek şarkıcı ödülü olsaydı bu o zaman gücenirdim dedim.
Ha, güzelmiş o.
Hatırlıyor musun?
Evet, ayrım.
Şimdi o dönemde yine Kral TV'de ödül o alkışlardan sonra Atilla Taş'a verildi. Çıkışta o dönemin Kral TV'nin soyadını hatırlamıyorum, Müştak Bey. Böyle dedikodu yapalım azıcık.
Hı hı. Ayvaz.
Ha.
Madem bayram programı,
Müştak Ayvaz.
Bayram canım, aile.
bayramda dedikodu gıybet olabiliyor yani. Ramazan boyunca yapmadık, bayramda
Zaten bayramda da geçmişi konuşuyor.
Ha, ha, ha.
yapalım hiç olmazsa.
Müştak Ayvaz kendisi.
Şeker bayramı. Ha, Müştak Bey'le yukarıda kapıda karşılaştım.
Ha.
Kapıda karşılaştım. Dedi ki yani ödül Atilla'ya verilmiş. Bana Müştak Bey dedi ki alkışları duydun mu dedi. Ben dedim ki siz duydunuz mu?
Ha, güzel. <laughs>
Yani çünkü tabii bir daha söylüyorum, Atilla'nın magazinsel olarak ortalıkta sergilediği tavır son derece gerçekten çıkış yapan, en iyi çıkış yapan erkek şarkıcı ödülüne layık bir duruştu
O sırada yapımcı ilişkileri falan vardır yahu.
Yani Kral TV grubunun plak şirketi olduğu için.
ama Kral TV'nin şirketiydi.
Ne istiyorsun?
Aynen öyle.
Hayır, bir şey istediğimden değil.
Hayır, ne yani, pardon, o olayın nasıl gelişmesini istiyorsun anlamında söylüyor.
Asla tam beklediğim gibi gelişti ama ben olanları anlatıyorum ki geçmişten biraz belki şey yaparız diye.
İşte. Ha, ha.
En azından Müştak Bey'le olan konuşmamı, senin programında senin bana bunu üzdü mü bu durum seni diye sorman.
Ha. Ha.
Mesela bu beni, hatta sana da o gün de söyledim. Bana bu soruyu sormuş olman daha çok üzdü beni.